Bu videoda bizim sıradan günümüzü, boş hayatımızı izleyeceksiniz. Bu videonun içerisinde nasıl içerik ürettiğimizi, bu videoda nasıl üzüntümü koparıp artık mutlu olmaya çalıştığımı, nasıl bir hayat yaşadığımızı azıcık öğreneceksiniz. Если сказать кратко, это наша рубрика Kendi Dünyamda Yaşamak hashtag ile. Güzel anlarımızı kaçırmamak için videoyu sonuna kadar izleyebilirsiniz. Ya şimdi izleyip ya da daha sonra da tamamlayabilirsiniz. Başlayalım. Evet, şu an dışarı çıktım. Normalde artık hep böyle yalnız takılmaya başladım. Öyle dışarı çıkıyorum. Şarkı dinliyorum. Efkar basıyorum bazen. Bazen gaza getiriyorum kendimi. Senaryo bile dışarıda yazıyorum. Güzel oluyor. Ki Erzurum'da artık havalar biraz daha sıcak. Bugün yalnız değilim. İbolar falan gelecek. Takılacağız onlarla gece. Biz takılıyoruz. Siz de bizi izliyorsunuz. İbo Reis.
Manzara karşınızda yani.
<laughs> Evet, tuvaletini yapıyor biri. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Polis yakaladı.
Bekçi oldum mu?
Yok abi, bir an geldiler. Haberimiz yoktu. Sonra biz ne yapalım? Reis İbo ya kaç ya da konuşmayak. Biz de konuşmadık. Turist misiniz dedi.
Иду dedim ben.
Ondan sonra İngilizce falan konuşmaya başladı biz. Dışarıda kimse yok. Ne alakası maske ya? <laughs> Polis böyle baktı. Mallar bunlar. <laughs> Biz de böyle gittik. Çok yorgunum. Uyuyacağım. Saat 1. Yarın iş var.
I'm lost in a city, still so far from home.
Kadar geç yatsam da dün saat 2.30'da yattım. Bugün yine saat 7'yi 40 geçe, yani neredeyse 8'de kalktım. Şimdi işe gidiyorum. Yine işe geç kalıyorum. Gün cumartesi günü olduğu için her gün çalışıyoruz, yeter. Annemin şeylerini aldım. Bu Tatar bir şeyi ama anlatamam sanki. Ah, saçım düzelmiyor. Evet. Cumartesi günü böyle başlıyor. Eğer bunu sabah izliyorsanız günaydın. Sıkılarak gidiyorum. İnsan gelmek istemiyor. Ben yasaklarda bile gidiyordum, düşünün. Normalde şimdi kimsenin olmaması lazım ama yasaklar kalktı. Akşam, oy, cumartesi yasağı kalktığı için şu an herkes muhtemelen geziyordur ama 20 dakika geç kalmışım işe. Evet, akşam oldu, ben eve geldim. Bugün cumartesi, biliyorsunuz her pazar günü biz video atmaya çalışıyoruz. Bugün video çekeceğim. Yani anladınız, bu video çarşamba günü çıkacak. Bugün pazar günü videosu çekeceğiz. Şu an onun için hazırlanacağım. Yemek yiyeceğim. Bayağı bugün uğraşmam lazım. Saat 2'ye 3'e kadar bu şekilde işte içeriklerimiz çıkıyor. Saat 3'e kadar uyumuyoruz falan. Sonradan Birazcık yatıyoruz. 7'de kalkıyoruz. Yine editleyip işe gidiyorum. Çarşamba günü videomuzda. Şimdi ise pazar günü. Tatilimizi bu şekilde harcayacağız. Hep çalışmak, hep çalışmak.
Ses gidecek abi. Onun gitmesi lazım çünkü eko gibi oluyor ya.
Evet.
Mesela buradan geliyor buradan.
Zaten eko gibi ayarlamaya çalışıyorum. Muhammed'in fikirlerini dinliyoruz şimdi. Birazdan başlayacağız çekimlere. Şunu hazırladık.
Hangi karaktere sahibiz?
Bakın buna da alanımız 2 hafta falan oldu. Oh, dilencilik kokuyor. TikTok şeyi bu. Şeyi. Tit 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 tit. Birazdan başlayacağız videoya. Böyle hazırlanıyoruz Muhammed'le. Evet, Rusça Türkçe karıştırılmış. Mercimek içine tavuk koymuşlar.
Ne yapıyorsun siz çorba falan?
Karışım mercimek değil. Ve yanımda reis var.
Mercimek değil mi? <laughs>
Pilav.
Рассольник. Рассольник, да? Rusça çorba. Rusça çorba. Rus çorbasıymış. Turşu varmış. Turşulu çorba.
Turşulu çorba. Ve tavuklu.
Еще бывает солянка.
Abi herkes o kadar biliyormuş ki. Evet, pazar gününe hoş geldiniz. Saat 7'de kalktım. 7'yi 10 geçe hemen editlemeye başladım. Şu an saat 10. Edit bitti. Duşumu alacağım. Bugün bir çekimimiz daha var. Bu şekilde çalışıyoruz hafta sonu. Hafta sonu yani hep çalışıyoruz. İçerik için. Öyle. Uykum var. Ah gözüm. Saat 12 oldu. Biz hala kahvaltı yapmadık. Muhammed Bey burada racon kesiyor. Birazdan kahvaltı yapacağız Muhammed'le. Muhammed beni çok seviyorsun değil mi?
Yabancı pozlara gerek yok.
Ya, beni çok mu seviyorsun?
Kimse.
Bugün çok yakın arkadaşımla kahvaltı hazırlayacağız. Buraya doğrulanmış. Her şey hazır. Her şey hazırmış. Onları kıracağız mıracağız değil mi? Keseceğiz. Yes? Çok yakın arkadaşım. А я тебя love, kiss, kiss, улетаю в небеса, да, дай мне сюрприз. А я тебя love, kiss, kiss. Это не цитата, это...
Bunun adı Cıpıdrodu. Cıpıdrodu. Buçubrodu. Aha! Buçubro. Flörtleşmek. Ne yapıyoruz diye sorarsanız bugün tembel menemen yapıyoruz. Soğanları doğramadık. Rendeledik. Oo, bu kelimeleri nereden biliyorum ben? Ondan dolayı bu tembel menemen. Menemen. Evet, Rus ailede menemen yiyoruz. Ağlamaya başlıyorum. Ne diyeceğim ben size? Soğanı neye benzettim bak. Bu filozofluğu kabul edin. Bak ağlıyorum soğanın yüzünden. Soğanı neye benzettim ha? Bak, soğan aşk gibidir. Oh my god, nasıl?
Kesilince ağlar.
Tadı güzeldir ama ağlatır.
Güzel mi?
Bazen güzel.
Evet, tabii.
<laughs>
Aşken güzel.
Это новый Кадиллак.
Ding.
А ты папа папашки его ne diyor öyle?
Adamlar şarkıcı.
Au.
Böyle bir tembel <laughs> tembel menemen oldu. <laughs> Rusluk var bu menemende sanki. He? Tembellik var. İçine bir kol kaşar koyayım.
Biraz.
<laughs> İnce. Şu kolundan biraz alır mısın? Bak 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 nasıl kaşar çekiyor. <laughs> Sen bu gece biraz geçince kimse söylemeden gelmeyeceğim. <laughs> Tahmin ediyorum. Yeni bir video çekimine gidiyoruz. Öyle. Bu şekilde hafta sonumuz geçiyor. Hafta içi komple iş, hafta sonu komple video. Ve hiçbir zaman dinleniş olmuyor. Dinleniş. <clears throat> Yemek yeme sanatı. Sütlü çay. Tatarlarda ve Ruslarda da var değil mi bu? İbo Türk.
Yok yok.
<laughs>
Şaka.
Muhammed'in gerçek yüzü. Odun ekmeği değil de mevzuluk ekmeği kesiyorlar.
Alabilir
<laughs> Kafamda kırsana.
Çekici getir.
Şimdi para herkesi bozduğu için. Diyor ben sizi idare ediyorum.
Aynen.
Ama en çok çalışan benim de orada.
Hayır, en çok çalışan sensin. Bak sen bunu bana söylemeden ben orada senin en çok çalışan olduğunu anladım. Ciddi söylüyorum
Çünkü bizim milletimizde bu var. Yani yabancı uyruklusun ama
bak.
Aynen.
Sigorta migorta işi şey yapamıyor.
Nasıl demişler? Türk arayınca
Tamam.
Evet.
Tamam mı?
Sallayabilirsin.
Tamam mı? Evet. Ondan sonra ya bunlar acı gerçekten kardeşim. İnsaf yok yani. Ne yazık ki insaf yok maalesef. Abi bir de o kadar her gün birisinden para falan istiyor. Ben gelince, ben istemeye gelince zaten 2 kuruş ediyor. Para lafını yapmayın. Ben zaten kendi hak ettiğim şeyi alıyorum ben. Geç kalıyorlar. O 50 kuruş ya bir şeyi yine geç kalıp vermiyorlar bazen. Diyorum abi vermediniz. Para lafını yapmayın.
Karışım kokteyl mokteyl yaptım. Bir şeyler yaptım ya. <laughs> Allah seni kahretmesin. Geleceği bozacak ne varsa hepsini şimdi birazdan zaten izleyeceğiz.
Geldik geldik. Abi o kadar değil bak.
Yok zaten Furkan abiden kötü bir şey gelmez.
<laughs> Hazırsanız. Ya
Şuradan bir cigara koyalım. O zaten kepka da takılı.
ya şimdi kardeşim ben size kıyar mıyım?
<laughs>
Videoda göreceğiz ama. Hallet.
Her yerde keko var.
Wow. <laughs> Ne yaptın sen dostum?
Wow.
Hey benimle gelsene.
No fuck.
Yavaş yavaş dur, araba süreceğim. Sen bir harikasın dostum. Tabii abla.
İyilik yapmayı seviyorsun. Ne ara çocuğu? <laughs>
Hemen şeyden çıkar. Ne oldu? <laughs> Adel kardeşim inanılmaz yetenekli dostum. Bu yeteneğin beni benden ne diyor anlıyor musun? Şimdi beraber Texas'a gidiyoruz abi.
Şurada para var, şurada çikolata var.
Şöyle söyleyeyim. Artık parçalanmış kalbimizi tamir etmeye gerek değil de değiştirmeye gerek kaldı. Ondan dolayı kalbimizi değiştireceğiz. Hiç kutuda ne var? Hiç haberimiz yok. Ne çekileceğini de sizin haberiniz olmayacak. Ancak açıklamadaki linkten aşağı inip o videoyu izlerseniz sadece ondan haberi olacaksınız.
Keyfi diğer.
Yani oraya basarsanız ve o videoyu izlerseniz ondan dolayı boş boşa vakit geçirmeyin. Bu videoyu sonuna kadar izleyip sonradan o videoyu izleyin. <laughs>
Ama bak sonuna kadar izleyin ha.
Evet, saat 4, Furkan abiyle çekimlerimizi bitirdik. Antrenmana gideceğiz. Biraz güzel bir video oldu. Onu izleyebilirsiniz. Videoyu izledikten sonra tabii ki.
Onun haricinde bakayım başka ne yapılabilir?
Yok,
Kaç lira oğlum söyle, parasını verelim lan. Ne ayaksınız lan?
Anne diyor. Sen sana sen parayı verin.
Parası, parası neyse verelim babacığım. Ayıp ettiniz yani.
Bir cağ götür yeterli.
Harbi mi? Ne başladı? Çok takıldınız bu cağa bak. <laughs> Lütfen, şaka yapmıştım ben. <laughs> Şaka yaptım, ciddi değilim yani. Beni ciddiye almayın.
Ağabeyler burada içerik konuşuyor. Ben bunları dinliyorum.
Oh. Ne yapayım?
Evet, antrenmanımızı bitirdik. Şu an fotoğraf çekiniyorlar. Ben de çekindim. Onları benim Instagram'da bulabilirsiniz. Bu bir reklam değil. İsteyen olabilir işte. Ben bugün pizza hazırlayacaktım normalde. Ama annem izin vermedi. Ondan dolayı sizler için bulaşık yıkayacağım. Ne yani, kızımı mı göstereceğim? Yok, erkekliğimi. Yaşasın kadınlar. İşte neredeyse hafta sonumuz bitti. Eve geldik. Yürürken hatta bir video çektik ki boyla. Onu da ekrana gösteririm belki.
О холодном полу мое тело там найдут. Снег кричал, я помогу, но в итоге обманул. Больше для меня нет твоих губ.
Instagram'a koyarım. Pizza yiyeceğiz. İşte bitti gün. <laughs> Hafta sonu çok hızlı bitiyor. Ama şeyler çok yavaş geçiyor günler. Ama güzel dolu bir hafta sonu. Hem çok video çektik, hem de eğlendik, hem fotoğraf çektik. Bayağı acıktım. Saat 9 oldu. Muhammed Reis bize bir şey çekiyor. O kola. Kola, İbo, ben. Evet, ikinci pastamız da var. Oy. Maskemiz. Pizzamız. Bu da üçüncü pizzamız. Herkes artık pes etti. Kimse yemiyor. Ben hala devam ediyorum. Bu şekilde stresimi atıyorum. Yemek yiyerek. Ondan dolayı sen olmazsan da olur yani. <laughs> Çünkü benim pizzam. Nasıl alıyorum önüne?
Ne olacak ya şimdi vermiyorsun ki. İbo şeyi. Tamam, bana şu an lazım mı? Bana lazım olduğu gibi bana lazım. Nasıl lazım, sen ne yapacaksın?
Pizza yeme sanatı.
О холодном полу мое тело там найдут. Снег кричал, я помогу, но в итоге обманул.